Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz İnsan Suresi 23. ayetten devam ediyoruz. İnna nahnu nezzelna aleykel Kur'ane tenzila. Biz sana ayet ayet Kur'an'ı indirdik. İslamiyet'in doğduğundan bugüne ve kıyamete kadar Kur'an hep müminlerin güç ve teselli kaynağı olmuştur ve olmaya devam etmektedir. Zira aile, toplum ve milletlerin sıkıntısını giderecek, dertlerine deva olacak, hayatlarında düzen, güven ve huzuru sağlayacak her çare Kur'an'da mevcuttur. Nitekim bu ayetlerin indiği yıllarda Müslümanlar çok sıkıntılı günler geçirmekteydi. Onlar enerji ve huzur havasını inen ayetlerde bulmakta ve insanüstü bir gayretle son dinin yayılmasına hizmeti kendilerine farz bilmekteydiler. Bu uğurda başta canları olmak üzere her şeylerini feda etmekte tereddüt etmeyecek bir çizgiye gelmiş bulunuyorlardı. Ahiret yurdunda kendilerine vaat edilen sonsuz nimet ve mutluluk konusunda en küçük bir şüpheleri yoktu. Ve inşallah, inşallah biz de öyle ya. Ahiretten hiç şüphemiz yok. İnşallah vazifemizi, görevimizi yapabilirsek Allah'ın bahsettiği kurtuluşa ereriz. Ama vazifemizi, görevimizi yapamazsak tabii o zaman da azap bekliyor. Çünkü iman bu noktaya yükselince artık onun önündeki en büyük engeller bile küçülmeye başlar. Ve her türlü tehlike hakir görülür. Kuran-ı Kerim'in 23 yıla yakın bir süre parça parça inmesinin birçok hikmetleri vardır.
Önce ilk Müslümanların günlük meselelerini çözmek, uğradıkları sıkıntılarını hafifletmek ve onlar için en büyük teselli kaynağını ilham etmek söz konusuydu. Sonra da kolay ve hatasız ezberlenmesi, hafızalarda silinmemesiyle derin iz bırakması ikinci sırada yer alıyordu. Fasbir li hukmi rabbike ve la tud'i minhum asimen ev kefura. Rabbin hükmüne sabret. Onlardan günahkarlara veya nankörlere uyma. Vezkür isme rabbike bükreten ve asila. Sabah akşam Rabbini ismiyle tesbih et. Sabah, öğle, ikindi namazlarını kıl. Hiçbir ilaç ruha ve kalbe namaz ve Allah'ı anmak kadar şifa sağlayıcı, hiçbir dost ve yakın Cenab-ı Hak kadar huzur ve güven verici değildir. Özellikle fırtınalı dönemlerde küfür ve ahlaksızlığın cirit attığı sahnede rol aldığı zamanlarda iman selametine erişmek, iffetli, şerefli ve ahlaklı bir hayat sürmek için Allah'a daha çok yakın olmamız, kalbimizi onun sevgi ve korkusuyla doldurmamız ve beş vakit namaza kemali huzurla devam etmemiz emredilmektedir. Çünkü böyle bir inanç ve yöneliştir ki hayatımıza gerçek anlamda mana ve renk kazandırır ve temel duygularımızı en iyiye, en doğruya ve en güzele yönlendirir. İşte Resulullah aleyhi ve sellem Efendimiz ve en yakın arkadaşları bu yüksek irfan ve anlayış içinde manevi silahın en güçlüsüne sahip bulunuyor.
Her çeşit şarlatanlık, ölçüsüzlük ve saldırıyı bununla savuyorlardı. Sabah, akşam Rabbinin ismini an emri daha çok sabah, ikindi, akşam ve yatsı namazına işarettir. Diğer bir yorumda sabah, öğle ve ikindi namazlarına, gecenin bir bölümü ise akşam, yatsı ve teheccüd namazına işarettir. Aynı zamanda bu gece ve gündüz sık sık Allah'ı zikredip ruhan arınmayı, ilahi füyüzata gönül kapısını açmayı öğütlemektedir. Ve minel leyli fescüd. Akşam ve yatsı namazlarını kıl. Ve sebbihu leylen tavila. Gece teheccüd namazını kıl, uzun uzun Allah'ı tesbih et. İnne haulâ yuhibbûnel acilete ve yezurûne verâihum yevmen segîlâ. Bunlar dünya hayatını seviyorlar. Önlerindeki ağır gün olan ağır günü bırakıyorlar. Nahnu halaknâhum. Biz onları yarattık. Ve şedetnâ esrahum. Onların mafsallarını biz bağladık. Ve izâ şi'nâ bettelnâ emsâlehum tebdîlâ. Dilediğimiz zaman onları helak eder, yerlerine benzerlerini getiririz. İnne hâzihi tezkirah. Şüphesiz bu Kur'an bir öğüttür. Bu Kur'an bir nasihattır. Femen şâ ettekaze ilâ rabbihi sebîlâ. Dileyen Rabbına doğru bir yol tutar. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ Allah. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ. Şüphesiz Allah her şeyi bilen, hikmet sahibi olandır. Her şeyi bilen, içiyle dışıyla, yerleri gökleri, insanın içini, hayvanların içini, bitkilerin içini, her şeyini bilen, hakim, hikmet sahibi, her şeyi yerli yerinde yapan, yerli yerinde yaratan, hiç boş bir şey değil. Ya ben niye şu zaman şu sıkıntı çektiydim? Ben niye şöyle bir azap gördüm? Niye hapse düştüm? Niye hasta oldum? Hepsinin bunun hikmeti var. Biz her şeyi göremiyoruz. Ama Cenab-ı Hak bize açıklamış olsa o her şeyi yerli yerinde yapmış. Ne kadar güzel yapmış. Bunları anlayacağız ama fakat bizim aklımız Bir yere kadar idrak ediyor, ondan gerisini bilemiyor yani. Yudhilü men yeşâ'u fî rahmeti. Allah dilediğini rahmetine koyar. Ve zalimine e'adde lehum azaben elima. Zalimlere gelince onlara da acıklı azap hazırlamıştır. Ezelden ebede kadar kainat zerreleri sayısınca, yani kainatın atomları sayısınca bizi Kur'an hizmetinde istihdam eden, bu vazifelerde çalıştıran, görevlendiren, bu tefsirleri bize nasip eden Allah'a hamdolsun. Sadakallahül azim.